Asgari ücret için 16 Aralık'taki ikinci toplantıya geri sayım sürerken patronlar dünyasından iki kritik uyarı geldi. TÜSİAD asgari ücret tuzağından çıkmalıyız dedi. Bunun yolu olaraksa düşük verimlilikle mücadeleyi işaret etti. Başkan Ömer Turan, enflasyonla mücadele için gösterilen fedakarlığın reel kesimi ve hane halklarının dayanma gücünü zorlaştırdığını vurguladı.
Orta gelir tuzağından artık kalıcı olarak çıkmalıyız. Yüksek gelirli bir ülke olmalıyız. Toplumun tüm fertleri de bunu hissetmeli.
Tespit Komisyonu asgari ücret pazarlığında rakamları konuşmaya hazırlanıyor. Milyonlar gözünü zam oranı ilk kez telaffuz edilecek beklentisiyle 16 Aralık'taki bu toplantıya çevirmişken patronlardan dikkat çeken bir uyarı geldi.
Verimliliği yüksek şirketler asgari ücretin üzerinde ücret verebilirler. Verimlilik artışının olmaması asgari ücret konusunda da tıkanmaya neden oluyor. Düşük verimlilikle baş edilmezse asgari ücret tartışması hiç bitmez. Yani asgari ücret tuzağından çıkamayız.
Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Yüksek İstişare Kurulu Ankara'da toplandı. Kurul Başkanı Ömer Aras tuzak uyarısı yaptı. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ın ise gündeminde enflasyonla mücadele vardı.
Enflasyonla mücadelenin gerektirdiği fedakarlıkların hem reel kesimin hem de hane halkının dayanma gücünü zorlamaya başlamış olduğunu da görüyoruz.
Turan ekonomi politikası kapsamında atılan adımlara temkinli yaklaştı. Yakın bir dönemde bunların etkisini görmeyi beklemediklerini söyledi.
Rasyonel para politikalarının neticesinde enflasyonla mücadelede yol kat etmeye başladık. Ancak enflasyon hala yüksek. Gelecek yıl için yapılan tahminler de esenliğe çıkmamız için daha zamana ihtiyaç olduğumuzu gösteriyor.